Hepinize selamlar dostlarım. Ben Doğukan Buny. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlarım, ciğerlerim, iki gözümün çiçekleri biliyorsunuz. Dodge geldi. Dodge mu deniyordu? Ne deniyorsa işte arkadaşlar, Dodge. Araba geldi işte oyuna. Biz de bunların kutu açılımını yapacağız. 81K UC'miz var.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ahmet abinin hesabındayım. Kendisi Azerbaycan'dan bir abim. Dedi ki kardeşim böyle böyle açılım yapacağım ama dedi. Ya ben yapmayayım sen yap dedi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Onda bir YouTube kanalı var, hem onun da tanıtımı olsun diye hem de benim şansıma güvendiği için biliyorsunuz arkadaşlar deli gibi şansım var. Son videolara bilenler bilir Allah.
Aynen.
İnşallah o şanssızlığımızı buraya vurmayız. Yani güzel güzel çıkartalım. Bu arada videonun arasında zaten belirteceğim. Arasında belirtmemin sebebi şu. Videoyu atlaya atlaya izliyorsunuz. Atlaya atlaya izlemeyin. İçinizden bir kişi dedik ama ben Ahmet abiyle konuşurum, onu yükseltiriz. Hesabınıza girip UC yükleyeceğiz ve araba çıkartacağız abi. Yorumlara ID'nizi atmayı unutmayın şimdiden. Seviyorum sizleri. Yavaş yavaş geçelim. Ahmet abinin yanına bir uğrayalım. Ne yapıyormuş, ne diyoruz, bir hal hatır soralım. Sizler de o sırada bir like'a bir de aboneliğe yapışmayı unutmayın efendim. Hadi bakayım. Alo alo Ahmet abi.
Efendim.
Abi selamünaleyküm, biz hazırız, girişimizi de yaptık, mis gibi buradayız. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyidir, senden nasıl gidiyor?
İyi çok şükür abi. Ufaktan diyorum ki şimdi biz arabalarda ufaktan bir kontrol edelim. Senin burada en beğendiğin hangisi abi?
İşte hepsini beğeniyorum ya o arabaların.
Allah Allah. Valla ben şu alevli bir güzel geldi gözüme ya. Şu var ya şu. Bu bayağı bir hoş gibi duruyor. O zaman ufak ufak ben şöyle bir tekliyle başlayayım. Yavaştan başlayalım abi. Allah Allah. Bu paralarla kaç paraya alınıyor bu arada? Araba 600.
Bizim parayla mı?
Hayır hayır şu.
Ha, abi 600 parayla alınıyor.
600 paraya alınıyormuş. İyi.
Abi ben sana baktım, sen 5K'ya Aston Martin'i çıkartmış adamsın ya. Bunu çıkartırsın.
5K yani inşallah, bilmiyorum. Benim şansım biliyor musun peki abi?
Evet, çok güzel şansın var.
<laughs> Aynen, çok güzel şansım var. Demek ki son videoları izlememişsin.
Evet, şanssızlık.
<laughs>
Bende de şanssızlık gitti abi.
Hadi bismillah. O zaman bir onlu yapıştırdım. La bu niye geçte kalmış? Animasyonu geçmesin, bir görelim nasılmış ya bir şunu. Anam şurada arabaları görünce yemin ederim araba geldi sandım ya. Ben abi bu çok uzun sürüyor ya. Vallahi çok uzun sürüyor.
Başka
Şöyle bir tane daha geçelim. Şöyle bir yavaş yavaş bir de animasyonu görelim hocam. Ahmet abi bu animasyon işi çok yavaş sürüyor abi. Ben diyorum ki şöyle bir arka ses hangisi, şu mu? Şunu da açalım. Hem bir sesi de duyalım. Allah Allah, hemen egzoz sesi de geldi. Olmadı. Ben bir tane arabayı garanti buradan çıkartacağım ya şimdi. Böyle bir ilk o bak bir an geldi sandım. Bir an, bu ne abi?
abi bunlar var ya, bunlar sürekli gelecek işte. <chuckles>
Ne bu? Bu ne işe yarıyor? Ha bu çanta süslemesi mi?
Abi, evet, süslemeler.
Ulan sprey boya gibi yapmışlar, ben de işe yarar bir şey sandım dedim, araba yükseltmeye falan yarıyor. Bu arada ben herhangi bir hesapta ilk defa bu kadar UC harcayacağım biliyor musun abi? Bizim Aziz abinin hesabında bir ara 500k falan UC vardı ama bize nasip olmamıştı. Ne diyorsun?
<laughs> Ne diyorsun sen? <chuckles> Oo, yaparsın dedim reis, yaparsın dedim işte.
Sen ne diyorsun ya? Hocam.
Bak.
Dur bir şanslı başladık daha. 3K ucu harcadım arkadaşlar.
Evet.
Harbi 3K ucu harcadım. Şimdi yanında bir tane daha patlıyormuş. Kafayı yerim. Bir tane daha vuruyorum, gaza geldim. Oha ama.
Siktir lan.
Ne diyorsun? <chuckles> Bu ne ya?
Yani.
<chuckles>
Hocam video 5 dakika olacak, kapatıp gideceğiz herhalde. Ben şaka gibi.
Oha!
Vallahi bir tane tamam, bu abartmayalım ya, abartmayalım, tamam.
Oha be! Bu kadar <unintelligible>
Bir tane tamam yeter.
Abi diğer arabalarda gezebiliriz. Burada 2 tanesi var.
Doğru doğru, oradan zaten iki tane aldık. Şunları ben bir takayım ya hocam.
Oha ya! <chuckles> Oha ya!
Baksana. Şaka gibi ya.
Ya ben
Arkada duruşuna bir bak. Dur ben kameramı tekrar aşağı alayım. Zaten geçli vurmuyoruz.
O abi efsane ya.
Vallahi şaka gibi ya.
Evet.
Hocam vallahi hiç hız kesmeden devam etmek. Bu arada Ahmet abi sen UC'yi nereden aldın?
Fox'tan aldı, Fox app'inden. Hareketli.
Adam ya. Benim ya adam. Adam gibi adam ya.
Diyorlar.
Ne kadar sürede gönderdiler abi?
Abi 2 dakika. 81K hemen.
Ben size söylüyorum arkadaşlar. Kaydını gerçekleştiriyorsun hocam. Buradan PUBG Mobile'e tıklıyorsun. Tabi burada bak bir ton oyun var arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Açıklamada link var. Oraya tıklayıp giderseniz, kayıt olursanız indiriminiz de olur. Baba şuraya bir bak. Her yere zam gelir, Fox'a zam gelmez. Hem uygundur hem güvenilirdir. Dolandırıldım, cart curt öyle muhabbetler de olmaz. Olsa zaten ben kefil olmam. Artı Ahmet abi 81K UC almış. Bak 100K diyelim buna. 100K UC adam 2 dakikada hesabında görmüş. Foxep'in güvenilirdir. Yani sadece sponsorum olduğu için değil, yemin ederim ben piyasada böyle UC sayfası bilmiyorum. Seviyorum seni, hemen devam edelim. Hadi bakayım. Şimdi Ahmet abi hazır mıyız? Bunu geçelim ya, bu yeşile gerek yok zaten.
Evet.
Bu hiç olmadı parayla alırsın hepsini almak istiyorsan.
Bunu geçelim. Parayla alırız direkt.
Aynen. Baba şuradan şu moru istiyorum ya. Mor baksanıza.
Evet, mor çok güzel.
Mor gerçekten çok güzel duruyor ya. Hani baba şöyle bir bismillah diyelim. Tamam. Tamam, sakin.
Yaparsın onu da.
İlk başta çok şanslı başladık. Bakalım nasıl gidecek. Bakalım nasıl gidecek. Bir daha vurdum. Hocam. Şimdi Ahmet abi bana bir taktik vermen lazım. Yavaş yavaş sanki bir ufak sıçıyoruz gibi geldi bana. Hani böyle bir taktik ver.
<chuckles> Taktik. Abi taktik işte böyle 3 tekli bence 3 onluya alırız ya.
1 2 3 tekli. Tamam dedik abi. 3 onlu.
<unintelligible>
1 2 Ulan ulan 3. Senin şansın demek ki M16'dan yanaymış abi. Arabadan yana değilmiş. O zaman zaten çok fazla UC'miz var. Onu bas bas bitmez hocam. Gerçi illa bitecek de. Böyle bir daha yapıştırdım. Babacım bir şeyler ver ama yani şu arabalardan. Ben şuna bir tane atayım ya. İlla tek tek gitmeyelim.
Evet.
Bir ona bir ona vuralım biraz da. Belki şansımız burada yaver gider. Oo, parayı da iyi veriyor.
13K.
460 yaptık bu arada. İstediğin arabayı da alabilirsin şu an. Zaten iki tane aldık. Aa hocam bir şeyler oluyor ama bak yavaş yavaş çıkmıyor.
Evet.
Barış'ı taktiği yapalım hocam hemen. UC alma yerine gir çık.
Evet.
Tekliğe bas, iptal et, gir çık. Onluya bas, iptal, onluya bas, iptal, onluya bas, aç. Lan geçliği kapatmışım ya, Allah Allah. <laughs> Neyse böyle gitsin bakalım. Yok hocam. Var mı abi başka taktik?
Direkt ben sana diyorum ki 10 tane onlu bas ya. Bence.
10 tane. 1 2 3.
Evet.
Ahmet abi 10 tane onlu da çıkmazsa ben şurada oturur ağlarım bu arada. 4, 5. Tamam. Bu destans olsaydı güzeldi. 6, 7, 8, 9. Yeter. Hadi 10. Yok. Harbi niye öyle oldu? Şu arabalara bakalım. Ben bu arada of, Uazlar da iyi duruyormuş la abi.
Peki hangisi daha iyi? Kara mı? Siyah mı? Sarı mı?
Abi sarı ya, net sarı ya. Bu sarı çok güzel de şu diğerine, kırmızıya bakamıyor muyuz ya?
Kırmızıya işte sprey aldığımız zaman bakıyoruz. Buradan
Allah Allah. Neyse. O zaman biz bir sarıyı alalım. Sarı güzel geldi benim gözüme. <laughs> Hocam bak bir şanslı başladık PUBG Mobile. Lütfen. Yine M16 verdi.
Yapalım.
Hocam daha 60k UC'miz var. 20k'ya 2 tane araba aldık. Biraz artık bir şeyleri yoluna sokmanın vakti geldi.
Ben
Arkadaşlar ben ufak ufak başlayacağım herhalde ya böyle sinirlenmeye. Vallahi bak hocam. Tamam, ilk de bir mutlu ettin bizi. Okey. Hani bir...
gelir bence. Moru çıkar.
Hadi ver artık. Biz bence ilk iki tanesini çok kolay çıkarttık abi.
Evet.
Oyun artık diyor ki kardeşim dur.
Oradan <chuckles> ne yaptın sen?
Bismillah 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 bismillah. Ya Allah. Ulan harbi kafayı sıyırdık ya. Hocam ver artık. Please yani. Ay paraşütüne tüküreyim ya.
4 tane paraşüt verdi. <chuckles>
Hocam şöyle yapalım. Arkadaki araba.
Abi ben de işte bu Uaz'larda sarı Lamborghini deseni var. Bence siyah mı alalım yoksa sarı mı alalım? Oradan.
Ha. Ben sana ikisini de çıkartacağım abi, sen rahat ol. <laughs> Ben sana ikisini de çıkartacağım.
Tamam. Evet, tamam.
Daha 55k UC'miz var.
Ama burada mor.
Yolun başındayız. Ben ikisini de halledeceğim sana. İnşallah. Hocam halledemeyeceğim de olabilir yani Ahmet. Ben bir oyunu kapat aç yapayım ya.
2 hours later.
Sizler de o sırada bir like abanmayı unutmayın güzel insanlar. Yorumlarda ID'nizi bırakın. İçinizden bir kişinin hesabına girip UC yükleyeceğiz. Ona da araba çıkartacağız. Doğru mudur Ahmet abi?
Evet.
Tabi Ahmet abinin YouTube kanalına abone olmak şartıyla. Onda videonun sonunda kart çıkar. Oradan da yapabilirsin. Aşağıda link vardır, oradan da yapabilirsin. İstediğiniz gibi abone olun. ID yorumlara yazın, yeterli. Devam. Hay M16'na ama yani hocam. Lütfen yorma bizi.
Bir süsleme, bir paraşüt, bir M16 atıp duruyor.
Vallahi süsleme paraşüt M16, süsleme paraşüt M16, süsleme paraşüt geliyor geliyor geliyor, hissettim geliyor. Ahmet abi geliyor. Harbi geliyor, hissettim. Ulan şapkana tüküreyim, yeter ya.
Abi gelmezse işte 2 tane alabiliriz, alabiliyoruz 2 tane.
Doğru.
Alabiliyor muyuz?
Alabiliyoruz. Şu an onu bir 1200 yapalım, alabiliyoruz abi. Biraz şuradan harcayalım.
O! Bu güzel oldu.
Demek ki bak harbiden istemeyince veriyor abi. İstemediğin zaman veriyor.
Evet.
Bak bu harbiden güzel oldu.
Tamam şimdi siyah geldi, sarı da alıyoruz. İşte burada moru da alıyoruz. Öyle mi?
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Aynen öyle. Şunu bir 1200 yapalım. Hatta buradan basalım onu da belki arabayı çıkartırız.
Bence de.
Tamam. Şu an 1200 oldu abi paramız. 600 600 alabiliyoruz.
Sence hangilerini alalım? Moru mor efsane alalım moru.
Baba moru ki moru ben direkt şu an moru almak istiyorum. Daha buna devam edecek miyiz?
Sen nasıl istersen kral.
Bilmem abi. Hesap senin, UC senin, sen bilirsin.
Abi ben diyorum ki orada destansılar var. Oralara gidelim. Destansılar. İşte M16'yı da benden De onu da çıkartalım bir.
Tamam o zaman. Tamam. Şu nerede abi? Şu moru alıyorum, doğru mudur? Haydi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, mor okey.
Buradan sarı mı alalım yoksa sarı uvazı mı alalım? Bunun sarısı sarı uvaz.
Ya bence bunun sarısını al abi. Senin zaten sarı uvazın var. Siyah da eklendi yanına. Bence biz buradan sarı uvazı alalım, yolumuza bakalım. Hadi bismillah. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Sarı uvaz dedim yanlışlıkla, pardon.
Güzel. Ulan 5 tane araba çıkarttık ya. Ne, kaç UC'ye çıkarttık?
Tabii. 30K'ya çıktı.
Güzel ya.
50K'mız var. 80K vardı.
Güzel.
30K UC'ye kaçtan çıkarttık? 5 tane mi?
5 tane abi.
Her 10K'da bir tane diyelim.
5 tane.
Abi bu çok güzel duruyormuş ya.
Ama baksana, evet güzel. Ama baksana parasıyla alacaksa çok sıkıntı olurdu ya. İyi ki de.
Aynen öyle. Şimdi hocam Ahmet abi şu bir. Of.
O
Oha, egzoza bak. Egzozdan alev çıkıyor. Bu çok güzel. Tamam. Bunu bir kenara alalım abi. Bu 10 numara. Mor mor ya, mor. Baba mor mor.
O abi efsane ya.
Şunun gidişine bir bak ya.
Abi adam buna mermi tutmak istemez ya.
Sarı. Vallahi rakipler mermi sıkmaz istemez. Uaz sen de gel. Abi Uaz harbi çok güzel duruyormuş arkadaşlar. Kayma olayı nasıl? Kaymayı deneyeceğim.
Bence kaymaz bu. Uvaz kaymaz. Kayıyor mu?
Yok abi kaymıyor. Çok güzel ya. Bu da okey. Şunları şöyle bir parkını yapalım hocam. Yani mükemmel duruyor. Sarıyı da bir mor yaparsam daha güzel duracak herhalde.
Mükemmel.
Arkadaşlar siz olsanız hangisini alırdınız?
Baksana abi.
Hangisi en çok hoşunuza gitti? Ve hani ID yazın dedim ya. Hangisini çıkartmak istiyorsunuz? Yorumlarda da belirtin. Zaten 10K UC çıkıyor. Bunu ya iki kişi yaparız ya bir kişi yaparız. Siz ID'leri yoruma yazın.
Evet.
Mükemmel duruyor ya. Vallahi çok iyi duruyor. Hayırlı uğurlu olsun abi. O zaman ufaktan destansıları çıkartmaya geçelim hocam.
Hayır. Burada M4 var, onu almadım. Bunu basalım. Buradan zaten materyal de veriyor. M4'ü de alabiliriz.
Ya sen yeter ki M4 iste abi.
Yani şansını zaten çıkar.
Ben hemen yapıştırayım. Hemen yapıştırayım gelsin. Sen yeter ki de ki bak molotof çıktı bile. Sende varmış zaten. Paraya dönüştü. Bir daha. Güzel.
İşte buradan tekrar nihai verdiği zaman paraya mı dönüşüyor?
Tekrar nihai verirse paraya dönüşür, evet. Galiba yani, hiç bilmiyorum.
Zaten
Ben hayatımda hiç nihai çıkartamadım ki. Benim hesabımda bir tane nihai yok abi.
ben parasıyla aldım işte. Aa, bir tek mumyaya tek attım abi.
İşte bana çıkmıyor.
Mumyaya tek attım ben.
Al işte bak. Adamda şans var hocam. Şöyle yapalım. Ufaktan bir geçli vurmaya başlayalım. Yapıştır.
Evet.
Şu an biz sadece M4'ü alacağız değil mi abi buradan?
Evet.
Ya şurada M4'ü görsek şöyle bir mutlu olsak yani ne olur ki hocam?
Evet. Ne olur ya.
Materyal güzel.
Oo, geldi.
İyi, 5'li 5'li de para verdi.
Bak M4 buranın parasıyla materyal de alabiliyoruz buradan.
Evet evet evet, aynen öyle, aynen öyle abi. M4 çıksa alıyoruz ya, M4 çıkmıyor ki. Var mı taktiğin abi? Bir materyal daha iyi.
O materyaller iyi gidiyorsun ha, materyal veriyor. Taktik işte bence 5 tekli 5 onlu vurursak M4 gelir.
Var mı taktik? Full geçli mi? Animasyonu geçme. 1 2 3 4. M4'ün parçalarını veriyor. Yavaş yavaş M4'e verecek gibi. 5 tane tekliği vurduk. 1. Hadi lan. 2. 3. 4. Babacım ver şunu. 5. Allah seni ne etmeye ya.
O!
Ya.
Ne çıktı sandık.
Az kaldı, doğru diyorsun. Doğru diyorsun, az kaldı. Yani bir materyal daha iyi.
O!
İyi iyi. Vallahi harbi materyali iyi çıkartıyoruz da. Hocam ne olur. 293 son bir onlu daha vurunca alıyoruz herhalde. Aynen öyle abi, aldık. Alayım, direkt diğer destansılara geçelim.
Alayım. Evet, alalım.
Tamam öyle yapalım. Şöyle yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun abi sana.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Tamam.
Bize buradan belli.
Bir haftanın ilki yapıştıralım.
Bize buradan belli. Bu da şansım bu arada iyi getirdi ya. Bakalım nasıl olacak.
Vallahi inşallah abi şans muhabbetine iyi başladık. Baya güzel şanslı şanslı gidiyorduk. İnşallah öyle devam eder arkadaşlar. Yani bu klasiklerin hepsini de gömeriz ha. Sende bu arada kaç parça var abi, ben görmedim. Şu kırmızı parçalardan.
Bir tane parça olmalı. 2 tane bunun oldu.
Güzel. Animasyonu geç hocam. Şöyle bir yapıştır.
Bayağı bayağı parça. Burada da parça veriyor. 3 tane.
Güzel, güzel, güzel. Güzel. Şanslı ilerliyoruz arkadaşlar. Ben anlamadım. Bir iyiyiz. Bunların hepsini niye süreli veriyor bu ya? Bu gerçi 200 UC ya.
Süre.
Bundan pat pat vururuz abi. Hiç sıkıntı yok.
Evet.
Bu biraz daha ucuz.
Ben işte oradan da sonra da veriyor.
Güzel.
3-4 tane oldu.
Hadi bir tane daha çıkart. Senin burada istediğin destansı var mı?
Benim istediğim destansı var.
Oo, şuraya bir bak.
Bunları da alabiliyorum. Evet.
Hemen alalım. Destansı amblem paketi.
Özel
Şimdi aç. Üçünü de açalım. Normal.
Evet.
İki tane de buradan aldık. 15 yıldız.
Materyal de var.
Abi burada bayağı materyal veriyor.
5 tane.
5 tane materyal veriyormuş. Şunu da alalım. Haydi hayırlı uğurlu olsun abi. Yine kaç tane bayağı... Aa hala var. Bunları almamışım.
Hâlâ var. İşte 60K UC'ye vurduğun zaman bunları veriyormuş direkt.
Tamam aç hocam. Vay be. Biz nerede? Biz 60 KUC'yi nerede göreceğiz hocam? <laughs> Hadi bakayım. Tamam. 10 numara 5 yıldız. Destansı atölyeye geldik. Burada avantajlar diyor. Bunları da alalım.
Bunları verdi.
Vallahi boş geçmedi abi. Çok güzel gitti. Hala da gidiyor yani maşallah. Artık şaşırmıyorum. Destans bak mesela. Artık gerçekten şaşırmıyorum.
<chuckles>
Hani şöyle tek seferde 6 tane birden verse yine şaşırmam artık arkadaşlar. Allah.
Bak 6 tane 6 tane.
Aa Uzi çıktı materyale dönüştü, gördün mü?
A, onu görmedim.
Uzi çıktı materyale dönüştü abi. Sende zaten Uzi varmış demek ki.
O! Güzel.
Hızlı hızlı geçiyoruz. Bunlar da aradan kaçıyor arkadaşlar.
Bir de silah da çıkarttın abi. Ne istiyorsun daha?
Vallahi her şeyi çıkarttık ya. Bu arada biz artık 20 tane oldu. Şunu da bir dönüştürelim. Bir saniye, nerede o? Şunu da birleştirelim. Etti 21. Şimdi ufaktan ne alacaksak alalım abi. Sonra tekrardan açmaya devam edelim istiyorsan. Şöyle bakalım. Sen şimdi şunu istiyordun, doğru mu?
Bence bunu al. Evet.
Tamam. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Bir azlığını alalım. Az.
Tamam. Şunu da alalım. Bu değil mi? Bu mu?
Yok azlığını, bunu alalım bir. Bu Evet.
Gerçi ikisini de alabiliyoruz.
Bir de abi, işte üstte bir tanesi daha var.
Bu da okey.
Onu gördüm ben. İşte bu 2. sırada olan. 2. yok 1.
Şu mu?
sırada evet.
Bu mu? Tamam.
Bence güzel bu.
Tamam. İki tane daha çıkartırsak bunu da alıyoruz abi. Yapıştır gelsin hocam. Yani bak. Bir şey ben artık konuşmuyorum arkadaşlar. Bak ben artık konuşmuyorum. 400 uca iki tane aldık, al abi sana bunu da alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlara vesile olsun. Var mı abi buradan başka istediğin bir şey?
Mekanı da alalım. Aşağıda mekan var. Onu da alalım. 3 tane çıkıyor zaten.
Şu mu?
Alalım.
Hem
Yok aşağıda meka var.
Şunlar.
Ha bu 4 tane. Okey.
4 tane.
Hatta biz istiyorsan bütün silahları alalım sana. Yani biz bu şansla gittiğimiz sürece ben her şeyi alacağımıza inanıyorum ya. Devam. Güzel. Devam hocam. Devam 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 devam. Yani ya bak materyal geldi bir daha. Bir daha materyal geldi.
O materyal de geldi.
Amblem de verdi. Çok güzeliz abi. Bu arada sizler de kutu açılımı yapmamı istiyorsanız Instagram'dan ulaşın. Bu şansı kimsede bulamazsınız arkadaşlar. Bak ben bir şey demiyorum ya.
Evet.
Sadece izleyin görün hocam. Haydi bismillah. Devam abi. Güzel.
Güzel.
O MK 400 zaten değil mi abi? Başka bir şey istiyor mu? Ona göre açmaya devam edeyim. Boşa ucuya harcamayalım.
Bir bakalım.
Tamam, MK hayırlı uğurlu olsun. MK da okey.
Sence abi burada alabileceğimiz diğer setler var mı? Güzel.
M24 diğer setler abi bak şunu almamışsın mesela.
M24 Firavun var.
Ha Firavun M24 full mü?
O güzel.
Ben normalde çok kıyafetlere takılan bir insan değilim. Silah desenlerine takılırım. O yüzden kıyafet konusu sen de abi ne istiyorsan alalım. Sen biliyorsun.
Abi işte burada yeni gelen bir şeyler vardı ya. İşte ben Barışçı'da gördüm. Barışçı abi de gördüm. Çıkarttı. O da destansı. İşte tasarımcıların oyuna getirdiği. O neredeydi?
Bakalım. Bu değil. Bu da değil.
Bu değil.
Bu mu?
Yok bu da değil. Ha işte bu.
Bu? Aynen bu.
Burada bak ikinci sırada olanlar çok. Birinci değil ya. Birinci.
Şu evet ya, harbiden çok güzel. Bunu ben de benim hesabıma isterdim hocam. Vallahi çok güzel. Saç da çok güzel. Hareketli hareketli oynarken de hoşuma gidiyor.
Evet.
Artı ucuz sandık zaten. 200 ucuya açılabiliyor.
Bu Barış abi söyledi ki bunu geçili vurursan çıkıyor.
Geçti vurursan çıkıyor. Tamam abi. Biz bir şansımızı denedik. O zaman şöyle bir geçtiye yapıştırdım. Bir. Şöyle bir saniye. Ulan adamın Royal Pass'e bile açık değilmiş daha.
Abi.
Maşallah maşallah.
Oo.
Güzel. Devam. Devam. Burada bakalım yani asıl şans burada belli oluyor arkadaşlar. Şöyle bir daha yapıştırdım. Bir daha güzel güzel yavaş yavaş elimiz ısınıyor. Bu kıyafet de güzele benziyor bu arada. Nerede o? Yok abi değilmiş ya. Şurası çok kalkık.
Onun <laughs>
Önü kalkık olmasa şemsiye gibi etek yapmışlar ya. Devam.
Batman'in
Vallahi doğru diyorum Batman abi. Hadi hocam. Hadi bize bir destansı patlat.
geldi mi?
Oy!
Oo.
Oy! Allah Allah baba ne oluyor?
Oy!
<laughs> Sakin, sakin, sakin. Ya bu hangisini verdi? Şunu verdi değil mi? Bak istesem vermez abi işte. Anladın mı? İstemiyorum dedin ya, direkt verdi. Güzel. Şansımız demek ki toplanıyor toplanıyor bir anda patlıyor. Oha! Ulan gittik en güzelini aldık.
Oo, işte.
Vallahi bak kıyafetten bile güzel abi bu saç. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Vallahi bu saç kıyafetten daha çok hoşuma gidiyor benim. Şimdi kaldı kıyafet. Aha!
Oo, diyorsun.
Baba burada da işimiz bitti. Oğlum ne yapıyoruz biz? İznin varsa şuraya giyerim abi. Şöyle yapalım.
Çok güzel abi. Abi saça bak.
Şunun tatlılığına bir bak ya. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ulan şimdi ben bu hesaptan çıkıp kendi hesabıma girdiğimde ekmek veresim gelmeyecek. Var mı abi başka istediğim bir şey?
Abi ben başka istediğim bir şey işte bu Vektör var ya, ben sana güveniyorum.
Hı hı.
Bu Vektör işte Vektör'de olan bu destansı da çıkarırsa ben sana güveniyorum.
Bu destansıyı mı?
Bunu da çıkar. Evet. Hem de burada parça materyal da veriyor.
Yani hadi bismillah. Tamam.
Hadi devam, devam. Ahmet abimiz destansı istemiş, çıkartmaz mıyız hocam? Ahmet abimiz destansı istemiş. Bak materyal çıktı, çanta da çıktı. Sakin. Her şeyi halledeceğiz. Buradan harbi materyalle kasarız. M4'ü de yükseltirsin. Bir materyal daha geldi orada, gördüm. Devam. Hızlı hızlı basıyorum, o destansıyı alacağız. Burada geçe basmasak mı ki acaba? Şöyle yapalım. Dön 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 dön. Patlat baba bir şeyler. Tamam.
Ne bu?
Kask abi. Önemsiz. Devam. Aha ulan bir an destansı geldi sandım ya. Yemin ederim destansı geldi. Sen buraya daha önceden basmışsın galiba abi. Her şeyi almışsın çünkü. 50 tane saç var hesapta.
<chuckles>
Oha la bu ne güzel kıyafetmiş. Ben bunları niye görmüyorum ya? Gerçi ben UC ile pek işim olmadığı için abi. Oha harbiden çok güzelmiş ya bu.
Güzel güzel. Bunun setini tamamıyla aldım. Komple aldım ben. Tavasına kadar aldım.
Kalan bütün UC'yi buraya mı gömüyoruz abi yani? Bir materyal daha. 20 tane, 19 tane materyalin oldu bu arada.
Görmedim.
Açmak istediğin başka bir şey varsa onları dönelim. Yoksa ben burayı zorlayayım.
Bir Royal Pass'ı alalım. Royal Pass'sız kalmayız. <chuckles>
Doğru bu arada. Royal Pass'i bir alalım. Şöyle yapalım. Kapat. Yükseltilmiş pas. Bundan mı alıyorum abi?
Evet.
Hadi hayırlı uğurlu olsun Royal Pass'in. Tamamız. Bundan sonrası sende abi. Ben buraya hiç dokunmuyorum. Royal Pass'e hiç bakmıyorum.
Evet.
Ben bu arada Royal Pass'e yemin ederim geldiğinden beri hiç bakmadım. Çünkü full ranktaydım. Böyle rank arasında da şu an Ahmet abiye kutu açılımı yapıyoruz.
Abi kalan parayla işte yüzlüğü yere mi dönelim, burada mı açalım? Ama bu
Sen biliyorsun. Sen nasıl istiyorsan. Burada materyal de kasıyoruz abi.
ama o istersen o beyaz elbise vardı ya, söyledin bana bunu alabilirsin.
Tamam tamam.
Onu çıkaralım bir.
Neredeydi? Şurada. Hemen o beyaz elbiseyi de alalım hocam. Bir. İnşallah şansımız kaybolmamıştır bu arada. Bakalım.
Burada.
<laughs> Burada. Oy.
O!
Güzel.
Ne diyorsun?
Güzel. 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 7 tane lazım galiba ki parçaları da birleştireceğiz. Oradan da alabiliriz.
Abi tavalara bakar mısın? <chuckles>
Abi o tavanı bana hatırlat, az sonra bir bakayım kaç günlük oldu onlar ya.
Abi o PUBG kapanır, onlar bitmez. <chuckles>
Vallahi doğru diyorum. PUBG biter, onlar bitmez yani, o kadar. Kaç K UC kaldı bilmiyorum. İnşallah toparlayabiliriz. Şu an 6 tane oldu galiba parça. Ya da 5 mi?
10 tane mi çıktı?
Bakalım. 6 tane parçamız var. 2700 UC'miz var. Bu da demek oluyor ki bir...
Çıkartırız, çıkartırız.
Tamam. 7 oldu parça.
Bir tane.
Hadi ucu ucuna kalma. 8. 2 tane kaldı.
8.
Sadece 2 tane hocam. Haydi. Aa, M24 çıktı.
M24 mü çıktı? O!
Ama M24 niye patlamadı ekrana? Sende var mıydı abi bu? Bak çıktı.
Bir bakalım olursa.
Yoktu bu arada, yoktu. Bak yeni çıktı.
Ekran.
Hayırlı uğurlu olsun. Ekrana niye patlamadı ben anlamadım. Çok hızlı hızlı geçtik galiba. Tamam. Son 1500 UC'miz var. 8 tane ya 2 tane daha çıkması lazım ya. Hadi hocam güzel.
Bence alırız.
Son bir.
Bir tane geldi.
Hadi.
Tamam, al silah hadi.
Geldi vallahi geldi.
Al vallahi.
<laughs> Güzel ya. O zaman şunu da alıyorum abi.
Beyaz gül, beyaz.
Bunun emojisi de güzel. Hadi hayırlı uğurlu olsun abime. Maşallah. Bugün neler yaptık öyle ya. Artık son 1K UC'miz kaldı abi. O da cebimize mi kalsın, ne yapalım ya? 1K ya yeter.
Ne?
O zaman onu da vektör harcayalım. Seni 0 UC ile buradan uğurlayayım ben. Şöyle yapalım.
<chuckles> Evet.
Zaten 2 tane daha açınca şey veriyor. Bak bir materyal daha. Baba ben bu spor yapıyorum ya.
Materyal kastın ya.
Vallahi 20 tane materyal oldu abi.
Evet.
Şunu da açalım. Bak buradan da materyal.
Sonra bir materyal.
Çok güzel.
Materyal.
<laughs> Şaka gibi kutu açılımı ya. Böyle bir şey yok. Buyur abi, 20 tane materyalin artık bunu 2, 5, 9, 14, 6 seviye yapabiliyorsun abi bunu. 6 seviyeye kadar getirebiliyorsun. Artık nasıl istiyorsan.
Getirelim o zaman. Sen getir.
Getirelim mi? Ben mi?
Evet.
M4'ü mü yükselteceksin?
Evet.
O zaman şöyle bismillah diyelim. 1, 3 seviye. Bölüm duyurusu da hayırlı uğurlu olsun hocam. Vurma efekti de hayırlı uğurlu olsun. Son görünüşü yapayım mı? Bence gerek yok ama sen bilirsin.
Yapmıyor. O Groza'ya gir abi. Groza'ya girsene. İşte ben de orada yükseltilebilen.
Tamam. Tamam. Şu.
Evet. Bunu son seviyeye götürebiliyor musun? Şey.
Götüremiyoruz. Bir tane yükseltebiliyoruz abi.
O zaman bakalım işte onu istersen onu istersen.
Oo, sen MG'yi de yükseltmemişsin. Bence MG yükseltilir abi. MG yükselt bence. 4 yap. Öldürme mesajı olsun en azından.
Geliyor mu?
Tabi tabi olur. Yaparız.
Olursa yap. Onu da yap.
Tamam, MG yükseltelim. Devam. 2 de buraya verdik. Tertemiz abi. Bu da hayırlı uğurlu olsun sana. Şu an 3 tane daha materyalin kaldı. İleriki zamanlarda ne yapmak istersen. Komple sömürdük. PUBG Mobile'de ne var ne yok her şeyi aldık. Şunları al. Aa, bu arada bir şey diyeceğim, bir saniye.
Buradan ben de <chuckles> buradan UC verirse işte bir tane materyal alıp
Oha, bir ton destansı verdi ya. 63 seviye olmuş. Bak şurada parçacıklar var materyalin. Nerede onlar? Bir tane de buradan aldık işte abi.
buralar. Evet.
MK'yı dörtlemek istiyor musun? Gerçi sen MK'yı almak istiyordun zaten.
Evet.
Şöyle yapalım.
Evet, evet.
Bu bir. Şu iki. Hop, şu da öldürme mesajı. Hayırlı uğurlu olsun, hesap fullenmiştir abi. Ya şu üstünde kıyafet beni arabalardan bile daha çok mutlu etti, biliyor musun?
Abi çok zaten baksana arabasıyla <chuckles>
<laughs> Harbiden arabayla tam oturdular ya. Biz artık müsaadenizi isteyelim.
Tamamdır o zaman.
Hesabı güvenip verdiğin için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sana
İnşallah arkamdan küfür etmezsin, bilmiyorum. Ya bir ton şey yaptık. Bence UC'yi verimli ve güzel harcadık, öyle düşünüyorum. Bence her şeyi ne istiyorsak aldık.
Evet.
İstemediğimiz bir şey kalmadı. Bir tek vektördeki destansı kaldı, o da can sağlığı. UC'miz azdı.
Kalsın.
Diğerine döndük vesaire.
Sağ ol.
Ahmet abinin YouTube kanalı açıklamada da var. Videonun sonunda böyle kanal olarak çıkıyor. Oradan da tıklayıp abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum güzel insanlar. Like'ları yapıştırmayı unutmayın. Ahmet abiye de bir gameplay videosu çekeceğiz. Muhtemelen bu videodan bir gün sonra o da yayınlanmış olur. Onu da izleyip benden bir selam gönderirseniz mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Ahmet abim görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere abim. Bay bay.